Karabük'te Safranbolu'da doğmuş babayla Urfa'da doğmuş bir annenin çocuğuyum. İkisini de Cumhuriyet'in getirdiği eğitim sistemiyle bir tanesi İstanbul Üniversitesi, bir tanesi Ankara Üniversitesi'nden mezun olup evlenip beraber Amerika'ya yine devlet bursuyla gidip sonra Türkiye'ye dönüp bürokrat olmuş, gerek bana gerek ablama iyi okullarda okuma şansını vermiş bir sistemin çocuğuyum. O nedenle bu açıdan çok müteşekkirim Cumhuriyet'e verdiklerine. Benim ülke yöneticisi olarak odak alanım insan. Bizim şirketin tek sermayesi insan. 2600 çalışanımız var. Dünyada 360 bin çalışanımız var. Türkiye'de 41 yıldır varız. 7500 arkadaşımız bizden mezun olmuş şirketlerde yöneticilik yapıyor. Biz insan yetiştiren bir kurumuz. O nedenle bizim birinci önceliğimiz her zaman insan, insan ve insan. Yukarıda rüzgar sert eser. Yöneticilerin dünyası daha sert ve daha zor. Yükseldikçe siz de anlıyorsunuz bunları. Bence yönetici yönetmek için ilk önce yöneticiyi tanımak lazım. Yöneticinin kendi KPI'leri neler? Neden mutlu oluyor? Neden üzülüyor? Siz için önemli olan şey onun için önemli mi? Ya da onun için önemli olan şey sizin için neden önemsiz? Bunları bir anlamak gerekiyor. Bana bugüne kadar bunlar hiç söylenmedi. Bana bugüne kadar hiç negatif bir şey söylenmedi ya niye ben böyleyim? Sözünü ben çok duyarım. Onun sebebi de maalesef bizim kültürel olarak pozitif şeyleri söylememiz ama negatif şeyleri çok söyleyemememiz. Yeni jenerasyon, yeni mezunlar çok daha zor bir ortama giriyorlar. Türkiye'de 100'den fazla üniversite var. Çok mezun veriyor. O nedenle kariyerde farklılaşmak isteyen, öne çıkmak isteyen insanların mutlaka farklı bir şey yapması lazım. Bana göre sürüden ayrılması lazım. Sürüden ayrılmak risk getirir mi? Evet. Ama o risk başarı da olur, başarısızlık da olabilir. O nedenle karar alması lazım, risk alması lazım, halden anlaması lazım. Karşı tarafı dinlemesi lazım. Artık bilgiye ulaşmak çok önemli değil. ChatGPT başladı, open source AI'lar var. Artık bilgiye ulaşmak çok basit. Kim farklılaşacak? Risk alan, karar alan, alacağı kararı hızlı alan, ötelemeyen, çevik olan insanların çok daha öne çıkacağı bir dönemde karşı karşıyayız. Benim gençliğimde bir işe giren büyük ihtimalle aynı şirketten veya devlete giriyorsa aynı kurumdan emekli oluyordu. Baktığımızda bu çok değişmeye başladı. Teknoloji hayatımızı çok hızlandırdı ve çok değiştirmeye başladı. Pandemi de buna katkıda bulundu. İşte pandemide ne yaşadık? Biz Great Resignation dedik. Büyük istifa tufanı yaşadık. İnsanlar artık kendilerini sorgulamaya başladı. Uzun süre aynı işte çalışmak, uzun süre aynı işi yapmak hem şirketler için çok avantajlı olmamaya başladı, hem de çalışanlar artık bunu sürdürememeye başladı. Onun için artık yeni dünyamızda bence çalışanların dönem içerisinde yeni bir aktiviteye başlayabilecekleri, kendine yeni bir hayat kurabilecekleri dünyalar görmeye başlayacağız. Yani ikinci bir çalışma hayatı olabilir, ikinci bir hayat olabilir. Birazcık farklılaşacak. O nedenle çalışanlar bu konuda bizim agile diyoruz, çevik olmalı. Kendilerini her türlü değişikliğe hazırlamalı. Bu sadece iş değişikliği değil, ülke değişikliği de bunun içerisinde veya çok daha büyük değişiklikler yaşayabilmeli.
Çünkü artık hayat birazcık daha uzadı, çalışma hayatı da uzadı. 20'li yaşlarda işe giren biri 65-45 yıl aynı işi yapması, motive olarak bu işi yapması çok zor. O nedenle çalışanları kendi hem eğitim olarak hem kişisel gelişim olarak ikinci bir hayata hazırlaması gerekiyor. İlk yöneticilik deneyimi PricewaterhouseCoopers'ta müdür olduğumda yaşadım. Ben tabii çok özel bir iş yapıyordum. Onun için çok fazla üstüm olmadı. Hep ben ekip kurup ekip yönetmek durumunda kaldım. Ama kolay değil. İş yapmakla iş yapanları yönetmek birbirinden farklı yetenekler gerektiriyor. Onu kazanmak da bazıları doğuştan bu yetenekleri elde edebiliyor. Bazıları sonradan elde edebiliyor. Ben biraz ikisinin karmasıyım esasında. Başta da vardı bir liderlik veya yönetsel yeteneğim ama şirketin bana sağladığı imkanlarla bunu çok daha ileriye taşıdım. Daha sonra yönetenleri yönetmeye başladım. Yönetenleri yönetmek esası bir yönetmek değil bence. Onların motive tutmak, onların yönetirken önündeki engelleri ortadan kaldırmak, sıkıştıkları zaman yanında olmak, hallerinden anlamak, dertlerine derman olmaya çalışmak, onların yanında durmak. Yoksa yöneten insanlar zaten insanları yönetmeyi biliyor. Ama bazen yalnız kalabiliyorlar. Yalnız kaldıklarında yanında birini istiyorlar. O nedenle yöneteni yönetmek bir yönetici gibi olmaz. Yöneteni yönetecekseniz onları mutlaka yanında eş olarak, biz peer diyoruz onlara, eş olarak onların yanında durmak, hiçbir zaman yaptıkları bir hatada onları yalnız bırakmamak ve bu hissi devamlı onlara vermekle olur. İyi bir çalışan yöneticisini de yönetmeli. Yönetici yönetmek biraz halden anlamakla geliyor esasında. Onun dinamiklerini anlamak lazım. Yöneticiler çok eleştiriliyor. Ben de çok eleştirdim. Ama onun dünyasını yaşamaya başlayınca, onun dinamiklerini anlamaya başlayınca, onun endişelerini, onun umutlarını anlamaya başlayınca çok daha rahat yönetiyorsunuz. Bence yönetici yönetmek için ilk önce yöneticiyi tanımak lazım. Yöneticinin kendi KPI'leri neler? Neden mutlu oluyor? Neden üzülüyor? Siz için önemli olan şey onun için önemli mi? Ya da onun için önemli olan şey sizin için neden önemsiz? Bunları bir anlamak gerekiyor. Onun için onunla vakit geçirmek, onun dünyasına girmek, onun dünyası tanımak gerekiyor. Onun dünyası yukarıda rüzgar sert eser. Yöneticilerin dünyası daha sert ve daha zor. Yükseldikçe siz de anlıyorsunuz bunları. Ama alttakilerin onları gerçi anlaması, dinlemesi, kafasında bir ön yargıyla, kafasında kurarak yönetici kötüdür, beni dinlemiyor dememesi, onun dünyasında neler yaşanıyor? Onun zorlukları ne? Ben o yaşta olsam belki çocuğuyla ilgili problem var, belki eşiyle ilgili problem var, belki stakeholderlarıyla ya da hesap verecek insanlarla ilgili problem var. Onları bir tanımak lazım. Onu tanıyıp anladıkça bence, yöneticiyi anladıkça çok daha rahat yönetirsiniz.
25 yıllık çalışma hayatımda performans değerlendirmesinde ne ben değerlendirirken ne ben değerlendirirken herkesin mutlu olduğu bir an hiç yaşamadım. Mutlaka her zaman eleştirilen, her zaman subjektif diyebileceğimiz alanlara sahip bir değerlendirme sistemi. Ben neye dikkat ederim? Değerlendireceğim arkadaşlarım ilk önce kendilerini değerlendirmelerini almak isterim. İkincisi, mümkünse bir 360 derece kendi ekipleri ve kendi etrafındakilerin onun hakkında değerlendirmelerini almak ve onun bunu duymasını sağlamak isterim. Üçüncüsü, değerlendirmeyi mümkünse objektif data üzerinden yapmaya çalışırım. Ancak Türkiye'de yaşadığımız sıkıntılardan bir tanesi de ülke olarak negatif feedback vermeyi sevmeyiz. İnsanların yüzüne bir Avrupalı gibi, bir Amerikalı gibi, bir Batı Avrupalı gibi negatif feedback vermeyi artık yerleştirmemiz lazım. Çünkü negatif feedback vermeyince ne yaşıyoruz? Performans değerlendirmede hayal kırıklığı yaşıyoruz. Bana bugüne kadar bunlar hiç söylenmedi. Bana bugüne kadar hiç negatif bir şey söylenmedi halde niye ben böyleyim? Sözünü ben çok duyarım. Onun sebebi de maalesef bizim kültürel olarak pozitif şeyleri söylememiz ama negatif şeyleri çok söyleyemememiz. İş görüşmelerinde tabii eskiden sorduğumuz soruları artık soramıyoruz. Biliyorsunuz kişisel verileri koruyoruz. Çok dikkat ediyoruz. Etik kodlarımız her gün gelişiyor. Ve ben çok mutlu oluyorum. Bugün gördüğümde bizim özellikle uluslararası şirketlerin bize vermiş olduğu bu disiplin bence çok değerli. Çok iş görüşmesi yaptım. Yüzlerce yaptım diyebilirim. Yılda 600 kişi alıyoruz. Tabii hepsiyle ben görüşmüyorum ama ben yıllar içerisinde çok iş görüşmesi yaptım. Ben mutlaka çocukluk hayalini sorarım. O çocukluk hayalini dinlemek benim için çok değerli. Çocukluk hayalinde eğer benim duymak istediğim cevabımı veriyor, yoksa gerçek saf çocukluk hayalini mi anlatıyor, benim için çok değerlidir. Saf çocukluk hayalini anlatan benim için iş görüşmesinde bir tık öne çıkar. İş görüşmesine giderken mutlaka çok hazırlanmak gerekiyor. Karşıdaki firmayı tanımak gerekiyor. Hatta mümkünse görüşeceğiniz kişiyi de artık sosyal medya hesaplarından olabilir ya da herhangi bir şey Google yaparak araştırmak gerekiyor. Ve şunu kabul etmek gerekiyor. Muhtemelen iş görüşmesi yaptığınız kişi sizden iş hayatında bir tık daha tecrübeli. O nedenle sizin gerçekten doğru söyleyip söylemediğinizi, manipüle edip etmediğinizi, yönlendirip yönlendirmediğinizi anlayacak noktada tecrübeli oluyor. O nedenle iş görüşmesine giden kişinin mutlaka, mutlaka demeyin, bence dürüst olması lazım. Yetkinlikleri, yapabildikleri, yapamadıkları, eksiklikleri, artılarını dürüstçe söylemesi lazım. Dürüst olduğunuz sürece iş görüşmesinde bence birazcık öne çıkıyorsunuz. Kişisel markaya çok inanıyorum. Özellikle danışmanlık gibi sektörlerde kişisel marka çok değerli. Tabii ki bir üretim sektöründe, üretimde çalışan bir kişi için kişisel marka yaratmak belki çok daha farklı bir dünya olabilir. Ama bizim dünyamızda, danışmanlık dünyasında veya üst düzey yöneticilik dünyasında kişisel marka çok değerlidir. Yıllar içerisinde gerek yerli gerek yabancı firmalarda CEO değişikliklerinin şirketlerin kaderini nasıl etkiledikleri hakkında onlarca kitap var. Ve biz bunları yaşadık. Kişisel marka onun için bence çok önemlidir. Ve kişilerin Kurumları üzerine etkileri çok yüksektir. Kişisel marka yaratmak kolay bir çaba değildir. Uzun vadeli bir çabadır. Bizim passion dediğimiz tutkuyu gerektiren bir çabadır. Sürekliliği gerektiren bir çabadır. Network'ü gerektiren bir çabadır. Vefayı gerektiren bir çabadır. Eğer kişisel bir network yaratacaksanız mutlaka vefalı olmanız lazım. İnsanlara karşılıksız iyilik yapmak, zor anlarında sadece mutlu oldukları anda değil, mutsuz oldukları anda da yanında olmak, ayrıca mutlu oldukları anda da yanında olmak lazım. Hallerinden anlamak lazım ve bunu sürdürülebilir bir şekilde yapmak gerekir. Yani kısa dönemde hızlı bir şekilde kişisel marka yaratırsanız hızlı bir şekilde de yok olursunuz. O nedenle markayı yavaş yavaş yükseltmek ve mutlaka emin adımlarla ilerlemek, dinlemek lazım. Feedback almak lazım. Kendi yarattığınız, kendi inandığınız marka gerçekten gerçekleşiyor mu? Karşısı sizi öyle algılıyor mu? Onu anlamak lazım. Şirket yöneticileri mutlaka şirketlerinde yakın çevrelerinden duymak istediklerini duyarlar. Kişisel marka yaratıp yaratmadığınızı birazcık daha peerlarınızdan, sizlere eş insanlardan, dürüst ortamlarda gerçekten öyle görünüp görünmediğinizi dinlemek gerekir. Kurumsal hayatta başarılı olmak için çalışkan olmak şart. Tutkulu olmak şart. Ama halden anlamak da şart. Kurumsal hayatta devamlı öne çıkmaya çalışarak başarılı olamazsınız. Kurumsal hayatta mutlaka arkadaşlarınızla, ekibinizle beraber hareket etmeniz gerekiyor. Çok hırslıysanız çok başarılı, çok hırslı olabilirsiniz. Ama bu sizi kurumsal hayatta çok bir yere getirmez. Kurumsal hayatta birazcık daha sabırlı, birazcık daha insanları dinleyen, birazcık daha beraber hareket eden, devamlı üstün olduğunu karşıya ispat etmeye çalışmayan, o insanlarla aynı olduğunuzu ama gerektiği zaman onları yönetebileceğinizi veya o insanların her zaman yanında olacağını hissettirmeniz gerekiyor. Bu tür karakterler, empati demek istemiyorum, bu biraz halden anlamak diye çeviriyorum ben bunu. Karşı tarafı dinleyen, anlayan, devamlı üste çıkmaya çalışmayan, çalışkan olan, istendiği zaman mutlaka yardımcı olan, istenmediği zaman da yardım olup olmadığını sorgulayan karakterler benim tecrübemde daha çok öne çıktı. Çok kaybolan yıldız gördüm. Çok başarılı, çok eğitimli ama hırslarını kontrol edemeyen, devamlı ben diyen, kendini öne çıkaran maalesef çok kaybolan yıldız gördüm. Hayatta şans çok önemli. Benim devlete girmem esasında bir tesadüf eseridir. Belki master'a gitmem de esasında o an orada olmam, bu kader midir, şans mıdır bilmiyorum. Özellikle iş hayatında şansların ve tesadüflerin doğru zamanda doğru yerde olmanın etkisi kesinlikle var. Ama bu bence çoğu insana gelen bir şans. Bunu değerlendirebilmek önemli. Yani yaklaşık 20 yıllık çalışma hayatımızda mutlaka herkese bir şans gelmiştir. Şansı değerlendirebilenler öne çıkıyor. Tabii burada bir ekiple hareket etmek veya bir sponsorunuz olması çok önemli. Yani sizi yönlendiren, sizin yanınızda olan, elinizden tutup birazcık öne getiren insan olması, sponsor olması çok önemli bir şey. Bu şu anlama gelmesin. Sponsor olmayanlar, yalnız olanlar yükselemez anlamına gelmesin. Sponsor neye bakar? Ben bu arkadaşımı yardımcı olayım dediğinde onda bir yıldız görür. Orada bir hareket görür. Onun ileride şirketine bir fayda göreceğini hissettiği zaman zaten onun sponsoru olur. O nedenle bu karşılıklı olarak birbirini besleyen bir sistem. İş hayatında vefalı olmak çok önemli. İnsanların sizin vefalı olduğunuzu hissetmesi bence çok değerli. Vicdan bence sadece iş hayatında değil, hayatta vazgeçilmez bir değer. Vicdanlı olmak bence artık bir lüks olmamalı. Herkes vicdanlı olmalı. Çünkü hayata geliyoruz, bir seyahat yaşıyoruz ve geri gidiyoruz bir yerlere. Vicdanlı olmak çok önemli. Ben geçmişte haksızlık yapmış mıyımdır? Mutlaka yapmışımdır. Yapmamam imkansız. Ve şunu yaptım. Eğer haksızlık yaptığıma inandıysam mutlaka gönül almaya çalıştım. Hiçbir zaman yaptığım hatadan dönmediğim olmamıştır. Hata yapmışımdır, dönmüşümdür. Ama bu dönem içerisinde bilmeden haksızlık yapmışsam onları artık bilemiyorum. Ama yaptığım ve fark ettiğim tüm haksızlıkları ki yaptım biliyorum, gidermeye çalıştım. Tabii hayatın tamamı başarılarla dolu olması mümkün değil. Başarısızlıklar da çok yaşadım. Ve başarısızlıklardan da kuvvetlenerek çıkmaya çalıştım açıkçası. Ne tür başarısızlıklar yaşadım? Belki 3-4 kere ekibim tamamen başka yerlere gitti. Sıfırdan ekip kurmak zorunda kaldım. Çok değer verdiğim, almak istediğim müşterileri rakiplerime kaptırdım. En değer verdiğim insanlar yurt dışına işlere gittiler. Ama her seferinde beni öldürmeyen, kuvvetlendirir mottosu altında tekrar sıfırdan resilient mı diyelim artık, daha kuvvetli bir şekilde oraya gelmeye çalıştım. Başarısızlıklar, esas tecrübe bunlardan oluşuyor zaten. Yanlış yaptıklarımız bizim esasında en önemli asetimiz. Tecrübemiz, yaptıklarımız yanlışlıklar. Patladığım dediğim çok an oldu. Bunun altından nasıl kalkacağım dediğim çok an oldu. Soğuk terler <laughs> döktüğüm çok anlar oldu. Ama önemli şey panik yapmadım. Down olmadım. Oldum ama o kadar olmadım. Yerden kalkabildim ve olayı yönetebildim. Hepimiz hata yapıyoruz ve yapacağız. Ve yanlışlar olacak. Ama mühim olan oralarda artık geriye dönüp yanlışı kabul edip onu yöneterek yeni bir sayfa açmayı başarmak. PwC olarak bir yelkencilik kulübü kurduk. Bundan yaklaşık 15-16 yıl önceydi. Benim yelkenle tanışmam bir Ankaralı olarak o kulüpte oldu açıkçası. Ankaralılar biraz denize uzaktır. Orada neyi yaşadım? Bir defa iyi bir arkadaşlık yaşadım. İyi bir takım çalışması yaşadım. Çünkü takımın mutlaka bir yelkende beraber hareket etmesi gerekiyor. Çok iyi bir yelkenci olduğumu söyleyemem. Ama en azından denizle beraber olmanın huzuru, takımla beraber çalışmanın verdiği ve takım arkadaşa güvenmenin ne kadar önemli olduğunu gösteren bir çalışma yaşadım.
Ondan sonra da bunu devam ettirmeye çalıştım açıkçası. Çok vakit bulabiliyor muyum? Bulamıyorum. Buldukça yapmaya çalışıyorum. Ailemi de bunun içine katmaya çalıştım. Hatta ailemizle bir teknemiz vardı. Yürütemedik çünkü vakit bulamadık. Ama tekne kiralayarak özellikle kızlarım ve eşimle beraber bu spora ilgi gösteriyorum. En güzel tarafı hem hareketi bulabiliyorsunuz aynı yerde hem huzuru bulabiliyorsunuz. Hem takım çalışmasını bulabiliyorsunuz hem yalnızlığı yaşayabiliyorsunuz. Ve birazcık günün stresinden, yoğunluğundan, kargaşasından uzaklaşabiliyorsunuz. Gençlere şöyle bir mesajım var. Başarılı olmak istiyorsanız, mutlu olmak istiyorsanız, kendini tatmin etmek istiyorsanız her şeyden önce iyi bir insan olun. İyi bir insan olursanız, iyi bir arkadaş olursanız, iyi bir aile babası olursanız, iyi bir çalışan olursanız emin olun iyi bir yere geleceksiniz. Türkiye'nin de dünyanın da iyi insanlara ve iyiliğe ihtiyacı var. Ülkemizin gelişmesini istiyorsak, dünyanın daha iyi yerlerde olmasını istiyorsak her şey bizden başlıyor. Biz iyi olacağız, iyi davranacağız, insanın hakkını yemeyeceğiz. İyi arkadaş, iyi aile babası, iyi dost, iyi bir çalışan, iyi bir çalışma arkadaşı olacağız. Ve bunları yapınca göreceksiniz ki zaten gerek toplum, gerek arkadaşların siz zaten yukarıya doğru ittiğini hissedeceksiniz. Sizi iyi bir insan olarak tanımaları bence en değerlisi. inspirationHALL projesini kabul ettim çünkü bence diğer CEO'lar da aynı durumdadır. Diğer ülke yöneticileri de hepimiz çok yoğunuz. Ama biz bir şey yapmamız lazım. Tecrübemizi aktarmamız lazım. Ben bunu nasıl yapmaya çalışıyorum? İşte şirkette aktarmaya çalışıyorum. NGO'larda anlatmaya, aktarmaya çalışıyorum. İşte üniversitede ders vererek aktarmaya çalışıyorum ama inspirationHALL gibi yerler özellikle sosyal medyada gençlere yön gösteren yerler. O nedenle kendi tecrübelerimi aktararak toplumdan aldığımızı birazcık topluma geri verebileceğimiz güzel bir platform olarak düşündüm açıkçası inspirationHALL'u. O nedenle katılıp tecrübelerimi aktarayım. Belki gençler benim yaptığım <laughs> yanlışları yapmazlar dinleyip veya yaptığım iyi şeylerden birazcık da feyz alırlar diye düşündüm. Gayet açık geçti, gayet güzel geçti. Kendimi iyi hissediyorum, bir tek sıcak biraz fazla. <laughs> Her şeyden önce soruları çok iyi hazırlanmış buldum. Ben soru setine baktığımda ciddi bir araştırma gördüm arkasında. Hatta bir an düşündüm acaba soruları bizim ekip mi hazırladı diye. O nedenle bizim ekip kadar <laughs> beni iyi tanımış şekilde bir hazırlanmış soru seti gördüm. Onun için hoşuma gitti. Hem business kısmını hem de business olmayan kısmını birleştirmiş. Özellikle kısa sorulardaki beni tanımlayacak şekilde soru sorma gerçekten çok profesyonelce hazırlanmıştı. O nedenle bu projenin ben toplum faydalı olacağına inanıyorum açıkçası.